Bir kişi eksildi en azından base'lerinden. Okları var. Hayır. Ya ya E'ye nasıl basıyorum ben E'ye ya?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. üç ve üç girdim. Şöyle hemen yatağı hızlı bir şekilde kaplamak istiyorum. Artemis haritası en sevdiğim haritalardan biri. Yalnız bizimkiler bayağı hızlı çıktı lan. Sağa sola rushladılar. İkinci kılıcı ne ara aldın A D Ş? Gözünü seveyim. Şunlara bir dikkat et canım benim. Şunu da şuraya koyalım. Hemen arkadaşlar malzeme alalım. Abi bak işte böyle takımı seviyorum yine de yani. Tamam rushlayınca bizim başımıza belaya sokabiliyorlar ama en azından fırın üzerine çöküp A F K kalmıyor. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bed Wars'lara da ara ara böyle yardırıyoruz gördüğünüz gibi. Bed Wars severler umarım şu an mutludur. Happy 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 diye bir de kedi var ya, mutlu oluyor. Onun gibi yani kediye benzetme açısından değil de umarım mutlu olmuşsunuzdur. Canını yedikleri. Şimdi bizimki oraya kadar yol yapmış. Ya blok yetmemiş ya da gözü korkmuş abi.
Al sana bombe.
Tutmadı mı? Tutmadı be. Bizimki bu yolu yaptın, gel beraber saldıracağız koçum. Sen bize gösterdin bu hedefi. Yardım edeceksin. Yeşil de bunlara geliyor. Bizimki buraya yolu yaptı ve saldı mı bunları? Ben biraz daha yukarı çıkacağım hatta arkadaşlar. İzleyeceğim yukarıdan. Haydi. Sarılara gel sen ya. Hayır be. Abi ne, ya çok yanlış yerden kırmışım ya. İki kişiyi de kestiydim aslında. Bizimki yardıma gelsene, canını yediğim ya. Niye yardıma gel? Ortadan geliyor lan biz herif. Herif ortadan geliyor. Lan lan. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Lan neredesin? Oh, sonunda kestik. Tamam tamam bizimki hallettim. Oğlum bak bir yol yapıyorsun, canını yedim. Devam ettirmiyorsun. Benimle beraber gelsen kırardık onları ya. Ah be ah be be. Şimdi canlı yediklerim zırhımızda olduk değil mi? Şöyle. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Mavi artık o yola başladı arkadaşlar. Mavi niye bize gelmeye çalıştı ya? Yaptığın ayıp mavi kardeşim. Obsiden falan mı yapıyor lan? Abi opsi yapıyor olabilirler ya. Koşup oraya mı gitsem acaba hemen? Abi yaptıysa da yaptı yani, artık geçti de. Bizimki diğer tarafa rushlıyor. Görme beni, görmedi. Bir kişi eksildi en azından base'lerinden. Okları var.
Hayır. Ya ya E'ye nasıl basıyorum ben E'ye ya?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Bu arada obsidyen oldularsa harbi naneyi yedik arkadaşlar. Çünkü ortaya harbi topladılar, olmuş olma ihtimalleri yüksek yani. Bayağı da bir süre geçti, kesin oldular abi. Biz de cücük gibi kaldık. Yeşil kırıldı. Yeşil inşallah komşumuzdur. Hiç alakamız bile yok abi. Evet. Yine bizim alakamız olmayan bed kırıldı. Blue'yu bir daha denemeye çalışacağım. Ya da invisibility falan alıp mı gitmeye çalışsam şu ortadan malzeme alıp. Denenebilir aslında. Bir tane çıkmış. Bir tane de diğer köşeden alsak. İki taneyle inviz alıp girebiliriz. Opsi oldularsa da aslında elmas kazma alıp gideceksin her ihtimale karşı. Yani ne olur ne olmaz, hadi oldularsa değil mi? Aha. Vallahi altı mı? Abi bunlar opsi olamaz, imkansız o zaman. Lan bir yerden beş tane çıkabiliyor muydu? Ya da birileri mi attı acaba oraya? Bilemedim. Hemen döneceğim abi. Lan biz mi obsiden yapsak acaba biriktirip? Bilemedim ki şu an. İki tane daha alıp opsi mi yapsak arkadaşlar? Opsi yaparsak oyunu kavururuz. At abi. Şuraya. Dur bakayım bir. Hani pişman olmak istemiyorum arkadaşlar. İki tane daha alırım gibi geliyor. Opsi yaparsam hani win'i garanti değil de en azından şansımızı yükseltmiş oluruz. Ortaya da çok gelen giden yok. Bu da bizim için bir şans. Sharpness falan geliştirdi bak bizimkiler. Bu da iyi bir şey. Abi mavi sürekli ortayı topluyor ya. Opsilerse opsiyle karşılık vermek daha mantıklı şu an. Çünkü işten geçti artık. Oldularsa da o geçti yani. Ayda bizimki lütfen. Lütfen hallediyorum de be. Lütfen hallediyorum deyin lan. La opsi yapacağım lan. Hah, hallettiniz mi? Süpersiniz. Tam da buradan çıktı iki. Opsi yapabiliyoruz. Tamam. Bizimkiler kötü oynamıyor arkadaşlar. İyiler iyiler. İyiler. Bu takım opsi yakışır kardeşim. Hatta ben defansif bile oynayabilirim bu elde. Bu takım için oynanır yani, onu demek istiyorum. Şöyle. Beni bir kavursanız aslında. Elini biraz çabuk tutsana Adeş'e. Hah. Kavurun oğlum beni. Opsi yanlış yere koymuşum bu arada, onu alabilirim ama. Abi o kadar heyecanlandım ki biri geldi diye. Bir tanesi yanlış yerde. Zaten elmas kazma almamız gerekiyordu. Acil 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 acil. Opsiyi yanlış yere koyduk. Elmas kazma. Egg Wars'ta bu koyulan bloklar alınmıyor diyor. O çok kötüydü ya. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hadi oğlum. Tamam, şuraya koyacağız arkadaşlar. Ve full opsi. Bir bakayım da ben genelde yanlış yapıyorum ya. Böyle oyun heyecanıyla yanlış yapılabiliyor. Abi paso doğru. Opsiyiz hadi bakalım. Blue opsi ise biz de opsiyiz kardeş. Abi lütfen bizimkiler şey olmasın ya. Disconnect olmasın ya. Kardeş opsi la. Yanlış şey desin. Bizimki diğeri de, diğeri de mi geldi, bizimki mi geldi? Bence bu iyi oynuyor bak şeylerde. Sarılarda mı artık ne, mavi miydi lan? Sarı sarı. Şöyle yapalım. üç al. Tamam abi. Güzel bir envanter düzeltmesi yapalım şöyle. Şunları da ver de üstüne koyayım abi bedin. Şöyle yapalım. Koçum görüyorsun değil mi bak. Takımda trolleyen olmayınca ne kadar güzel oynuyoruz arkadaşlar. Blok sesi duydum.
Ben doğru duyarım kardeşim. Şunları bir artık öttürelim. Şu mavi mavi hak etti arkadaşlar artık. Bir tane e, T N T alabiliyor muyum? Alamıyorum. T N T alamıyoruz maalesef. Mavi mi ben kestim? Aynen. Ama mavi de opsiye oldu işte. Sıkıntı öyle. Bir şey daha geliştirsene trap bizimki. Hadi aslansın. Mavi inviz minviz alıyor çünkü. Bizim başımıza bela olacak gibi. Bir deneyeceğim abi. Kırdım, opsi değillermiş ayrıca. Hadi be. İkisini de keserim diye inandım. Bir an kaçsam da altı elma mı yesem dedim de. Kırdım arkadaşlar mavi. Güzel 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 takım oyunu abi. Bu bir takım oyunu ya. Mükemmel gittik. Abi bak takımım iyi olduğu zaman ne kadar güzel ve kafam rahat oluyor. Hiçbir şey sinirlenmiyorum. Keyfimce oynuyorum. Fark ettiniz onu değil mi? Çünkü takımım güzel abi. Takımım iyi oynuyor. Çocuklar direkt oyun başı en azından bir yere rushladılar. Bir şeyler yapmaya çalıştılar iyi niyetle. Ha, trap falan geliştiriyor. Sharpness geliştiriyor. Yerim böyle takımı ben ya. Bizimki geliyormuş. Bizimki çok dikkatimi dağıtıyorsun. Ortaya geçiyorum. Bir tanesi ortaya... Nereye gitti? Hah gel gel gel. E, el feneriyle bizi mi öldüreceksin ha? Güle güle bebeğim. Niye böyle bir armutluk yaptı bilmiyorum ama. Şunu at abi. Yedekte dursun. Şu an ihtiyacım yok. Mükemmel kardeşim. Mükemmel. Bizimki ne oluyor? Oğlum sen yine bir trap geliştirsene la. Bizim şu arkadaş ne yapıyor? Oğlum bak iyi oynuyorum iyi oynuyor dedik. Gözünü sevdiğim.
Ha?
Bizim arkadaş değilmiş ki o. Ha attım. Ben bizimki sandım niye orada duruyor ki sürekli dedim yani. Görünmüyor, sadece isim etiketi gözüküyor. Bak deminki aldığımız malzemeleri boşa kullanmamış olduk arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Artık şu kim hedef kim olduğu belli arkadaşlar. Şöyle bir bir tane daha toplayalım. T N T ile bir gidelim. Sarılar abi, hedef sarı. Hedef sarı, sen hedeften sarsan. Böyle bir saçma bir şarkı söylemek istedim arkadaşlar. Uydurma bir replikle. Tamam. Bak geldi gene. Geldi gene. T N T'm gitsin istemiyorum. Bizim çocuklar ne yapıyor? İyi de oynuyorlardı ya aslında. Hayır. İnklan. Bir şey diyek ya da Beyze girdi bir verdi. Abi elmas kazma alırsa kırar ha, bu iş şakası olmaz. Hala T N T falan mı atmaya çalışıyor? Onu anlamaya çalışıyorum. Biri görünmez mi lan? Sanki ayak izi gördüm de. Bizim çocuk niye gitti? Taş kazma almasaydım keşke, varmış. Ya bebeğim ne yapıyorsun ki sen?
Öl la. Abi herif düşüremedik bir türlü sağa sola ya. Atlayıp kırmaya çalışıyor muhtemelen. Yo. Şu an atladı, kırmaya çalışıyor. Düşmüş. Armut düşmüş. Ah düştü. <laughs> Abi şu yellow'ları kırarız be, hadi be. Bizimkiler bir şeyler geliştiriyor, güzel. Sevdim. Bu takımı sevdim bak. Ama biz eksik miyiz abi? İki kişi kalmışız. He. Ben de diyorum abi biz deminden beri niye böyle eksik gibi oynuyoruz derken bir kişi eksikmişiz abi. İyi oynuyordu çocuk da, niye çıktı acaba ya? Hani bayağı faydalıydı yani. Hani boş bir takım arkadaş olsa çıkmasını üzülmezdim de. Oynamayı bilen biri şey yapınca üzüldüm yani. Şu elmasları alsana. Şuraya bir sakla abi. Alamasınlar. Fireball jump'la geçsem aslında ben bunu. Tamam. Abi T N T'm hala var. Kimse de uğraşmıyor bunlarla ha. Yellow mesela. Şey niye uğraşmıyor bunlarla? Kim biz? Başka rakip yokmuş ki. O nasıl düşmedi ya? Abi bizimki biraz yardım et ya. İki kişiyiz ama. Güzel trap falan geliştiriyor çocuk, sevdim de. Çocuklar başka bir şeyler daha yapması lazım. Abi şu abi zincir zırhla gezme ortakta, gözünü sevdiğim. Bir bunlar kaldı la, kırsak tamam la. Ortaya gidip malzeme almam lazım bir de arkadaşlar, öyle düşün. Tamam yeşil de artık e, kendini belli etmesi Armut ben fark etmedim ha. Durup dururken kendini belli etti arkadaşlar. Yani bir ve bir kaldık. <laughs> Şöyle bir geliştirelim şunları. Yine biri kırıyor oğlum bizi. Bizi salın. Tamam. Güzel malzemeler aldık. T N T'm var. Fireball'um var abi. Bence bunlar ortadan gitmek daha mantıklı geliyor. Şöyle bir dönüp bakak da. Geliyorlar lan. Bizimki mi kapışıyordu onunla? Evet. Bizimki spawn olur, halledersin lan. Obsidyeniz oğlum. Elmas kazması yoksa bir, bir türlü halledersin. Bizimkini öldürdü. Bir şekilde bir türlü deyip duruyorum. Gıcık oldum kendime. Bize gitmesinler lütfen. Hayır hayır. Bizimki hallet. Ne olur hallet. Ne olur hallet. Bak her seferinde dönersen base'e kırmamız mümkün değil bunları. Her böyle üç kişiler çünkü. Abi böyle bir şey olamaz ki ama ya. Böyle bir şey olamaz ki ama ya. T N T'm nasıl orada durdu abi ya? Of. Vallahi bir garip oldum ya. Hadi oğlum ha, demir çağına geçmiş bizimki. Demir zırh olmuş arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Ha, ilkinde atlayıp kıramamak da kötü oldu ya. Tek bir blok açılmış ya. Onun yüzünden kıramadık. Bize bir T N T lazım yine bu arada. Abi şu an boş boş bekliyoruz. üç kişiler. Biz, bizimki gelişme... Niye böyle bir şey yaptı bu? Niye böyle bir şey armutluk yaptı bu? Altı elma almam lazım şu an. Almayacağım.
Şimdi biriktireceğim. Nereden geldi ve daha bizim trap'imiz yok mu? Var. Base'in arka tarafları trap'e girmiyor demek. Bizimki sen yokken geldiler benim kafama kafama vurdular bizimki. Bir bomba daha bir tane de altın elma alabildim. Bu güzel bir haber. En mantıklısı ortadan gitmek bu arada. Yine ortadan gitmeye çalışacağım. Onlarda da biri çıksa. Abi ah, sadece bizden niye çıkıyorlar yani? Rakiplerimizden niye eksik kalmıyorlar? Hep biz üç kişi kalıyoruz. Muhtemelen onlar birbirini tanıya da giriyor arkadaşlar. Yani öyle rastgele benim gibi girmiyorlar. Bu arada tekrar söyleyeyim, bilmeyenler olabiliyor. Hypixel'de Bed Wars'ta takım seçilmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bombası var. Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Kaçtım. Opsi ne ara oldunuz lan? Daha demin opsi yoktu. Daha demin opsi yoktu ya. üç saniyede nasıl opsi yaptınız abi? Bir atak ya. üç saniye değil ama. İyisin hoşsun da bir benimle denemedik şunları, bir kıramadık ya. Sen kırmak yasak challenge gibi oynuyorsun. Gözünü seveyim ya. İki tarafta opsi, hadi ne yaparsan yap. Invis falan almadan mümkün değil. Nerede? Kırıyor bir yerden. Haydi. Nereden girdi abi? Görünmez mi bu adam? Oha, yedi bin final kill mi? Bizimkini elleme lan. Abi bu adamlar bu kadar iyi oynamıyordu. Gözünü seveyim. Biz bunlar çok easy bir şekilde yenerdik ya. yedi bin final kill'i var herifin. Yani yedi bin final kill olan herifin toplam kaç kill veya kaç oyun olur siz varın hesap edin. Herifler yani sanki çocuk oyuncağı gibi öldürüp duruyorduk. Bir tane adam akıllı bir yardım eden olsa bana veya bunlara ekstra saldıran olsa benden hariç her türlü kırmıştık şimdiye. Tabii ki pes etmeyeceğiz ama zor abi bu saatten sonra ya. Bu saatten sonra bayağı zor arkadaşlar. Yani gelişimleri yapacağız. Fireball gelir mi? Gelene kadar ben geçtim bile. Her türlü her taraftan kıstırdılar abi. Yani. Tamam gel de kapışak ya. Gel Allah aşkına, bir build fight mi istiyorsun? Yo, build fight istemiyormuş bu arada. Hop şöyle yaparız. Allah. Tamam. Bende blok kalmadı bu arada. Ah be. Başta o arkadaş niye çıktı ya? Bizde iyi oynayan bir çocuk daha vardı ya. O niye çıktı anlamadım ya. Belki o çıkmasa kazanırdık ha. Maçın ortasından Allah bilir ne zaman çıktı bir de. Oo, bizimki şeyi iyi geliştirmiş ama Allah var. Biraz daha blok lazım. Abi dur. Dur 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 dur.
Kendi canımı kendim erittim. Ölmedim. Ok atıyorlar bir de Allah'ım ya. Niye atıyorlar anlamda demiyorum yani. Oku bile atıyorlar şu anda. Build fight'tan başka çarem yok. Blok da silinecek yeri buldu yani. Blok limiti olur mu o kadarcık yalanda ya? Son bir kez altı elma yiyip de alacağım. Abi onurumla kaybederim ya. Onurumla kaybettim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kill lider oldum. G G diyelim bari. Yapacak bir şey yok yani. Herifler toksiklik yapmadı, Allah var. Yani yapacak hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar. Ya oyun başında iki kişi kalıyorsun. Heriflere hiç uğraşan yok. Bizle sol mavi uğraşıyor. Sağ bunlar uğraşıyor. Bütün oyun böyle dayanmaya çalışıp sona kadar bir tanesini kırıp bitirdik. Diğerlerini de neredeyse kırıyorduk ki bir tane koyduğum T N T yanlış yere düşmese kırdım orada arkadaşlar aslında bunları. Çok alakasız yere düştü. Orada da bir an önce hani acele ediyorum. Ee, ben T N T bırakmadan bomba falan atarlarsa diye bir an önce T N T koymaya çalışıyorum. Halbuki böyle rahat rahat koysam her türlü kırardık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok dostlarım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bed Wars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.